Evet, ilk sorumuzun cevabı nedir? A dedik, doğru buldu Haydar. Şimdi at arabası giremez mi? Mecburi atlı yol seçti. Doğru. Şimdi sağ tehlikeli viraj mı, sağ devam tehlikeli virajlar mı? Evet, bunu da de söyledi ve üçü de doğru çıktı. Yolun açık olsun Haydar. Ve evet. Zaten Haydar söyledi cesaret yoluyla gideceğim diye. Ve cesaret yolunu da seçti. Bir tane de kum saatini topladı. Kırmızı e, kum saatleri de toplanması gerek. Onlar da zamanı azaltıyor. Yani saniyeleri azaltıyor. Ve evet, Haydar sorunsuz şekilde devam ediyor. Umarım finalde kazanır. Ve bir tane daha da topladı. Bu köprüyü geçeceğiz miyiz? Geçemedik ama olsun. Çoklu kum saatleri topladık. Ve yirmi üç ödül aldık ve Haydar tebrik ederim, otuz sekiz saniyede tamamladı.